Rahat mısın?
Rahatım.
Hiç surat ifaden öyle değil ama neyse. Şimdi su verelim, ikram edelim başta.
İçmeyeceğim su.
İçmeyeceğim. Ben içeyim o zaman.
İçtim ya.
Şimdi ben diyeceğim ki sana, hani nasıl biliyorsun anne beni diyeceğim.
Hı.
Sen de şimdi kameralar oynayacaksın ya.
Ee,
Şey diyeceksin, çok iyi bir evlattın. Çok, aa kedi geldi. Çok iyi bir evlat, tamam mı? Öyle diyeceksin. Pis, pis, pis.
tamam.
Gel, gel yavrum gel. Dur şunu alayım içeri de. Diyeceksin yani çaktırma yani, anladın mı? Çok iyiydi, her şeyi mükemmel diyeceksin. Öv beni yani.
Hı.
Gel kızım. Gel bak kapıya gelmiş bir misafirimiz mi bu? Gel. Gel bakayım. Geldin mi sen? Gel anne sevsin seni. Anne çok sever bizim kedileri. Evet. Git anneye sevdir bakayım. Aferin kızımı. Aferin kızımı.
Oo, oo kediciğim benim.
Isırır arada, dikkat et.
Oo kedim benim, kedim, kedim. Aa,
Ne oldu, ıslandın mı sen? Gel.
miyav diyor.
Gel buraya. Biz şimdi çekim yapacağız, tamam mı? Pıçık. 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 Ay.
Mama ne yiyor?
Dur bakayım. Mama vallahi çok güzel şey. Allah! Of, su devrildi.
Ne oldu?
Çok güzel şeyler yiyor. Ulan kedi. Bereket, su berekettir kediciğim. Hadi güle güle. Hoppa. Şimdi Allah. Masamız <laughs> suyunu döktü hayvan ya. Ay Allah. Neyse. Dur şunu öteki odaya koyalım da. Yaramaz kedi ya.
O kadar olmuş.
Gel buraya.
Küçük daha o.
Gel buraya. Neredesin? Nereye kaçtın? He, orada mısın? Tamam. Suyu döktün üstümüze be kedi. Koordinasyon yapıyorduk, sen geldin. Gel. Gel. <laughs> Sevdiriyor bu. Sevdirmeyi de biliyor bu. Dur. Dur. Evet. Orada dur sen, biz geleceğiz. Ay. Suyu döktü üstümüze. Ne yapacaksın? Yaramaz kedi. Çok sevdiririz, çok.
Geleceğiz orada, dur bakayım sen. Ay, ne diyorduk anne? Şimdi ben diyeceğim nasıl peçete getirecektik ya. Nasıl bir insandım ben diyeceğim. Sen diyeceksin, ne diyeceksin sen anne?
Çok iyi oğlum var benim.
He.
Uslu.
He. Kandıralım insanları.
Ne diyeceğiz?
Gerçekleri söyleyeceğim.
Neymiş o?
<laughs> Bu kedi çok yaramaz. Bu çok farklı bir kedi bu.
Olur o kadar da.
Miau. Boşları toplayalım. Evet. Ama anne şimdi şak diye muhabbete giremeyiz ki. Kendini tanıtman lazım baştan. Bir prova almadan olmaz bu işler.
Benim ismim Necmiye Gül.
Heh. İsmini o kadar söylemene gerek yok ya.
Necmiye.
Ya Necmiye desin. Evet. Ay.
İki tane çocuğum var.
Ay, ay, ay. Nasıl, rahat mısın?
İyi, rahat.
Koltuk rahat mı? İyi mi bu? Ha?
Görme özürlüyüm.
O kadar demene gerek yok anacığım. Şimdi başlayalım istersen. Ben YouTube klasiği merhabalar arkadaşlar diye başlayacağım. Sen kime merhaba diyorsun deme yani.
İyi.
Veya de kime merhaba diyorsun de.
Demek.
Tamam deme. Neyse şimdi bak bir kelime söylettireceğiz sana. Bazı şimdi bizim konseptimiz ne? Söylenmesi zor kelimeleri telaffuz. Mesela röp de chambre.
Rotto Şandur.
Evet. Su şişesi.
Su şişesi.
Nöroşirurji.
Nöroşirurji.
Bişektomi.
Bişoktami.
Profiterol. Profiterol ben de diyemedim bunu.
Proktolol.
Profiterol. Bu tatlı ismi bu.
Prokotolol.
Yok bak şimdi. Profiterol.
Profiterol.
Pisişik.
Ne?
Pisişik.
Pişişik.
Pisişik.
Aa.
Neyse. Kapitülasyon.
Tabilitasyon.
Kapitülasyon. Ya boş ver be ama yemişim format.
Kabilitasyon.
Ne yapıyorsun anne, nasıl?
İyiyim.
Ah anacığım benim garibim.
Sağ ol.
Nasıl kolcağızın iyileşti mi?
İyileşti.
Ben nasıl bir çocuktum anne diyeceğim ben sana şimdi. Sen ne diyeceksin? Ben nasıl bir çocuktum mesela şimdi girdik diyelim kayda. Ben nasıl bir çocuktum?
İyi.
<laughs>
Çok iyi bir çocuktum.
Yalan atma. Yalan atma. Gerçekleri söyle.
Neden söyleyeyim?
Gerçekleri duymak istiyoruz çünkü.
Mesela kaç doğumluyuz?
84.
Sen kaç doğumlusun?
55 doğumluyum.
Ben kaç yaşındayım?
35.
36 yaşına girdim.
36.
Hiç anladın mı 36 senenin bu kadar çabuk geçtiğini?
Hiç anlamadım.
Neden anlamadın?
Öyle geldi geçti.
Peki nerelisiniz siz Necmiye Hanımcığım?
Doğma büyüme yerim Edirne.
Trabzon. Doğma büyüme Trabzon.
Evet.
Trabzon diyorum anne, niye evet diyorsun?
Edirne'liyim ben.
Edirne diyeceksin. Trabzon, sen Trabzonlu musun?
Edirne'liyim dedim zaten.
Öyle bize Trabzonca konuşuyor musun? Hadi sen ne yapıyorsun?
Yok, konuşamam. Konuşamam.
Evet. Şimdi elimizi şöyle düz yapalım. Ötekini de aynı şekilde yapalım. Yazık geçmedi bu erciyes. Çıtır diyor bak. Çıtır diyor. Evet, şimdi başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar de. Ben ne dersem aynı tekrar et. Merhaba arkadaşlar de. Ben sufle veriyorum burada.
Ben
Merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Bugün size çok güzel video çekeceğim.
Bugün size bir güzel bir video çekeceğim.
Çok güzel. He, video çekeceğim. Yanımda görmüş olduğunuz
Yanımda görmüş olduğunuz Süleyman benim büyük oğlumdur.
Süleyman benim büyük oğlumdur. Ne yalan atıyorsun anne? Senin büyük oğlun var mı? Büyük oğlumdur.
Büyük oğlumdur.
Küçük kızımdır.
Küçük kızım var.
Ya yapma anne, gözünü seveyim ya. Daha başlayamadık videoya. Kediyi mi getirsem, ne yapsam?
Kediyi getir.
Neyse başlıyoruz şimdi. Evet. Her söyleyemediğin kelime için bir cezası olsun. Tamam mı?
Neymiş o?
Su içmeyeceksin. Nöroşirurji, profiterol, psişik kapitülasyon,
Nöroşülüp
müteyakkız. Müteyakkız.
müteyakkız.
Entelijansiya. Bu nasıl bir şeymiş ya?
Entivişantiya.
<laughs> Muayenehane.
Muhalane.
Muayenehane. Bunu ben diyemiyorum arkadaş.
Muayanale.
Anejezik.
Anejedik.
İstatistik.
İstatistik.
İstatistik. Binaaleyn.
Bina
Bu nedir ya? Bina analeyn.
aleyni.
Lehi.
Bina aleyn.
Bundan dolayıymış. Heh. Muvakkafa. <laughs> Muvafakatname.
Muvakkava. Muvakkatın. Muva.
Muvafakatname.
Fakat name.
Fakatname. Lüzumsuz bilgiler.
Lüzumsuz bilgiler.
Tespitliyorum.
Tespitliyorum.
Bir daha tekrar edelim.
Ha, bırak be sen de.
Böyle yapmayalım bu videoyu. Ne çekeceğiz ya?
Benim dilim dönmüyor öyle şeylere.
Vallahi. E niye geldin anne o zaman buraya? Stüdyoma hayırlı olsun demeye mi geldin?
Tabii. Güle güle kullan.
Ya bir masa var anne. Neyi kullanayım diyor. Bir masa, bir de bilgisayar var. Bak bu masa mesela.
İyi işte.
Burada bilgisayar var saat. Önünde su var. Kedi biraz sürtündü ama olsun. Temizdir o. Bir şey olmaz. Benim üstüme döktü hayvan ya.
Olsun.
Sürünüyor. Her gördüğü şeye sürünüyor. Bunu buluyor böyle. Miau, miau yapıyor, düşürüyor. Miau yapıyor, kafa atıyor şişeye. Yani bir yaramaz kedi oraya koydum, orada da miyavlıyor. Bak bizim geldiğimizi anladı, nasıl miyavlayarak kapıyı açtırttı, görüyor musun?
Evet.
Böyle bir hayvan işte. Geliyor, kokumu alıyor artık. Kokumuzu mu buluyor bilmiyorum. Şimdi bu, ben stüdyoyu anlatayım sana.
Akıllı.
Şimdi burada biz videolar çekeceğiz, tamam mı?
Evet.
Bu videolar öyle şey videolar olmayacak. Böyle nasıl diyeyim? İnsanların beklediği gibi komik videolar olmayacak. Mesela burada makine, süblimasyon baskı makinalarını çekeceğiz.
Evet.
Ondan sonra işte baskı nasıl yapılır? Peçete baskı, patates baskı nedir? İşte yazıcı sistemleri, mazıcı sistem nedir?
Hmm.
Bunların hepsini çekeceğiz burada. Çok temiz kullanacağız bu stüdyoyu. Öyle pislik mislik bulamazsın yani hiçbir yerde.
İyi.
Ondan dolayı böyle halı falan döşedik. İşte ışık sistemi taktırdık. Gözlüklü çekeceğiz.
Tamam.
Yani böyle değişik, basit yani. Biz YouTube içerik üreticisi değiliz anne.
İyi.
Küçük şey neresi iyi? Küçük şeyler falan yapacağız. Yani böyle çok büyütmeyeceğiz olayları. O kadar büyük kanalımız yok.
Hmm.
Bizim 10.000 üyeye yeni ulaştık. Böyle yani. Seni de böyle getirip gösterttirmek istedim. Bu berber koltuğu böyle bak nasıl mesela bizim erkeklerin oturduğu berber koltuğudur bu.
Çok güzel. Ee, güle güle kullan.
Bak de böyle. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Kaç paradır bu koltuk sence? Tahmin et.
Pahalıdır be.
Tahmin et, yukarı aşağı yapalım. Bu koltuk kaç paradır?
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 250,
Yukarı. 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 Yukarı, yukarı, yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Yukarı. Yukarı çık. Çık, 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 çık. Çık, zaman geçiyor. Çık, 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 çık. 200'e bir şey kalmadı. Çık, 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 çık. Çık.
250, 300.
Evet, 300 TL bu oturmuş olduğunuz koltuk. 300 liradan Sayın Ahmet Bey'e gitti efendim. Satıldı koltuğumuz. Şimdi müzayedeye devam ediyorum. Çok geniş bir parçada gene cep telefonumuz var. 1950 modelden kalma bozma bir grafik tasarımlı. Evet, var mı arttıran efendim? Evet anneciğim, buyurun suyunuzu da vereyim.
Ne yapayım?
Böyle çekeceğiz işte, birazdan gireriz kayda. Ah. Tut bunu, sıkma yavaş. Çek besmeleciğini, çek de öyle iç.
Bismillah.
Bizim burası dediğim gibi bu ürünleri tanıtacağız. Tamam, kapatırım.
Kapağını kapa da devir. Şey, kedinin suyu var mı?
Kedi yok, devirmez ya. Kediye su veriyoruz da su pek içmiyor. Hep yemek yeme taraftarı. Suyu pek sevmiyor. Kokluyor kokluyor, ben diyor bunu içmem.
Sıcak şimdi de ondan dedim.
Yo, soğuk da koysan içmiyor.
Çok sıcak hava.
Değişik bir hayvan. Değişik bir hayvan. Gördün oradan mav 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 dedi. Soktu içeri, geldi burada suyu muyu devirdi gitti. Bir de kaçmasını da biliyor suyu devirdikten sonra. Yani suyu devirip demiyor ki yani ben suyu devirdim burada yardım edeyim abime. Hemen kaçıyor. Bir baktım hayvan gitti.
Yaramazlık yapıp gitti.
Ne yapsın hayvan, her şeye sürünüyor. Buna sürünce düşüyor işte. Ne kadar büyük olduğunu sen hesap et. 6 aylık kedi. Buna sürünüyor. Her gördüğüne sürünüyor. Ne yapsın? Öyle öyle öğreniyor işte. Islatıyor kendini. Ben dedim ama bu ulan dedim suyu düşürür falan derken kapağı kapatacaktım. Baktım düştü bile. Nasıl buldun anne? Ferah mı içerisi?
Çok güzel.
Ha?
İyi. Tabii.
Işık nasıl? Geliyor değil mi biraz?
Ha, geliyor.
Güneş gözlüğü var gözünde.
Evet.
Güneş gözlüğünü beğendin mi?
Beğendim.
İyi. Ne yapalım? Geçelim mi çekime?
İyi.
Hadi geçelim o zaman, dur. Çöp atmışlar buraya. Atmayın kardeşim şunları yere ya.
Nereye çöp atmışlar?
Yere atmışlar ya. Evet. Heh. Şimdi geldim ben. Tamam. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süblimasyon Hediyeler kanalında Sayın Annem Necmiye'yi konuk ettim. Anneciğim, ilk sorumu sormak istiyorum sana. Ben nasıl bir çocuktum?
İyi.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum sana. Yaramazlık yapar mıydım?
Hayır.
Bravo, tebrik ederim sana. Biraz önce burada su döküldü. Kediden daha mı yaramazdım?
Değil.
Peki, teşekkür ediyorum. Çekimimizi burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen kendinize iyi bakıyorsunuz. Dur, kapatalım. Kapattık. Ya anne, bir şey söyleyeceğim ben sana. Ay, kapat, çok yoruldum.
Yoruldu. Ne söyleyeceğim?
Ben hiç yaramazlık yapmaz mıydım ya? Çok yaramazdım ben, komşunun camını falan kırdım bir kere ya.
Yarım. O kadar da yapmayacaktın.
Olacak artık o kadar ama sapanla atarken o da cam oradaymış, ne yapayım ya arkadaş. Biz iki arkadaş sapanla her yere şey atardık, taş atardık.
İyi değil işte.
Ne yapacaksın? Çocukluk merak ediyor insan. Bizim zamanımızda böyle yoktu ki kardeşim. Steam cüzdandır bilmem, Epic Games'tir, şudur budur oyun oynayacağımız. Atari salonuna bile gidemezdik biz. Varsa yoksa sapan, çizgi film.
Hı.
Varsa yoksa çizgi film sapan.
Yakar top, o bu şu, top oynardık, futbol oynardık. Şimdikiler çok şanslı.
Evet.
Vallahi oturuyor bilgisayar başına hemen çık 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 iki kod. Steam cüzdandan tak oyunu indiriyor. Bir ses sistemi şudur budur. Rode mikrofon ışık sistemleri tak Twitch'ten yayın. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım.
Ne anladın anlat bakayım.
Ezberleyemem ki.
Neyse anneciğim hadi. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam.
Gidelim hadi gel. Yavaş yavaş gidelim.
Gidelim.
Bu şöhret dünyasına seni sokmam ben. Zaten şöhret değiliz. Yavaş yavaş kalk. Mikrofonu heh. Yavaş. Gel böyle. Yavaş. Yavaş kalk. Heh. Çıkarma çıkarma. Böyle kalsın. Gel. Böyle daha yakışıyor. Yavaş. Ya anneciğim bu işler böyle. Suyun sucağızını da al. O kolonyayı da dökelim. Al bu suyu. Kediyi sevelim. Gel. Gel. Otur böyle.
Uyumuştur o şimdi.
Yok be. O şimdi orada nereden çıkayım, buradan nasıl kurtulayım diye hesap yapıyordur. Otur.
Mırıl mırıl kedicik, pırıl pırıl kedicik. Gel sen kedicik. Oh, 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 oh benim kedim. Nerelerdesin? Gel sen. <laughs> Kafasını çeviriyor, ne yapacağını şaşırıyor. Oo. Nereye gideceğim kız? Durmuyor durduğu yerde.
Çok zıpır. Ben böyle kedi görmedim ya.